Öncelikle bu marka patent haklarının o ülkede alınması gerekiyor. Neden? Her pazar yerinin içerisinde marka koruma düzenlemeleri var. Bu Trendyol'da da var. Yurt dışındaki pazar yerlerinde de var. Yani bu nedir? Gelen tüm o satışlar, yorumlar, fotoğraflar, müşteri datası o markanın altında birikiyor. Şimdi yurt dışında da siz marka hakkını aldığınız zaman o markanın sahibi oluyorsunuz. Pazar yerinde de o markanın sahibi oluyorsunuz. Yani satışı farklı satıcılar yapabilir. Ama hani sizin orada fiyat belirleme durumunuz var ya da satıcılar markanızı iyi temsil etmiyorlarsa müdahale etme durumunuz var. Kendi fotoğraf çekimlerinizin telif hakkını koruma durumlarınız var. Öncelikle bu hukuki altyapıyı bir kurmak gerekiyor. Oradaki marka patent haklarını almak gerekiyor. O marka patent haklarının da o pazar yerlerine tanıtılması gerekiyor. Yani bu ürünün üreticisi benim, marka da bana ait. Bu şekilde ne oluyor? Ürün ismi çok önemliydi dedik. O ürün ismindeki marka ibaresi sizin izninizle kullanılıyor. Sonuçta sizin oradaki çalışmanız bu şekilde boşa gitmiyor. Öteki türlü nasıl olur? Siz bir ürünü bir yere getirirsiniz. Diğer satıcılar da bu ürünü çok sattığını görür. Altına daha uygun fiyat vererek sizle rekabet edebilir hale gelir. Kendi markamızın olması o üründeki satış hacmindeki rekabeti bizim belirlememizi sağlıyor.